Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle kısa bir bilgi verelim. Yapanı belli olan fiiller ya da fiilimsiler etkendir. Yapanı belli olmayan fiiller ya da fiilimsiler edilgendir. Edilgen fiiller ya da fiilimsiler ıl veya ın eklerinden birini mutlaka almıştır arkadaşlar. Ayrıca fiiller ve fiilimsiler cümlelerde anlamca birbirini tamamlayan ifadelerdir. Bir cümledeki fiillerin ya da fiilimsilerin ya tamamı etken olmalı ya da tamamı edilgen olmalı. Fiillerden ya da fiilimsilerden bazıları etken, bazıları da edilgen olursa o cümlede çatı uyuşmazlığı dediğimiz anlatım bozukluğu ortaya çıkar. Cümlemize bakalım. Daha büyük zorluklarla karşılaşınca değeri anlaşılan işbirliği çocuklara okul çağında kavratılmalıdır. Kavratılmalıdır sözcüğü bu cümledeki fiildir. Karşılaşınca ve anlaşılan sözcükleri ise cümledeki fiilimsilerdir. Kavratılmalıdır fiilinde ve anlaşılan fiilimsisinde ıl dediğimiz çatı eki var. Dolayısıyla bu iki ifade çatısı bakımından edilgendir arkadaşlar. Ancak birinci fiilimsi olan karşılaşınca sözcüğünde bu ekin kullanılmadığını görüyoruz. Bu sözcüğün karşılaşılınca şeklinde kullanılması gerekirdi. Dolayısıyla sözcük böyle kullanılmadığı için edilgen çatılı değildir. Bu da çatı uyumsuzluğuna neden olmuştur. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.